Günaydın kıymetli insanlar. Bugün yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört Cuma, saat şu anda sekiz otuz dokuz. Şu an doların satış fiyatı otuz bir T L sekiz kuruş. Euro'nun satış fiyatı otuz üç T L altmış yedi kuruş. Gram altının satış fiyatı ise iki bin yirmi dört T L altmış bir kuruş. Sterlinin satış fiyatı otuz dokuz T L otuz dokuz kuruş. Gümüşün satış fiyatı yirmi iki T L yetmiş sekiz kuruş. Platinin satış fiyatı dokuz yüz bir T L on bir kuruş. Çeyrek altın, üç bin dört yüz otuz üç T L yirmi dört kuruş. Yarım altın, altı bin sekiz yüz altmış altı T L kırk dokuz kuruş. Tam altının fiyatı on üç bin yedi yüz otuz iki T L doksan sekiz kuruş. Cumhuriyet altınının fiyatı on üç bin dokuz yüz seksen sekiz T L olarak görüntülenmektedir. Borsada son durum, BIST otuzun fiyatı dokuz bin dokuz yüz yirmi sekiz virgül yetmiş dokuz. BIST yüzün fiyatı dokuz bin üç yüz kırk yedi virgül on yedi. BIST Sina, on dört bin beş yüz yirmi dokuz virgül elli dokuz. Dijital paralara baktığımızda, Bitcoin'in fiyatı bir milyon altı yüz sekiz bin T L. Ethereum'un fiyatı doksan iki bin dokuz yüz bir T L. Avax'ın fiyatı bin yüz kırk yedi T L elli yedi kuruş. Tether'ın fiyatı otuz bir T L otuz dokuz kuruş. U S D Coin'in fiyatı otuz bir T L otuz bir kuruş. Ripple'ın fiyatı on altı T L doksan altı kuruş. Cardano'nun fiyatı on sekiz T L elli iki kuruş. P E X Gold Coin'in fiyatı altmış iki bin dokuz yüz yirmi T L. Maker'ın fiyatı altmış üç bin yüz yetmiş yedi T L olarak görüntülenmektedir. Dijital paralarda anlık artış gösterenler ise şöyle. kırk iki virgül altmış üç artışla Speltri üç kuruş on dört virgül yetmiş sekiz artışla Filtri iki yüz altmış üç T L elli dokuz kuruş on üç virgül sıfır artışla C T Sitre on T L elli iki kuruş dokuz virgül altı artışla Pilatri beş T L otuz bir kuruş sekiz virgül kırk altı artışla F L R T R Y bir T L on bir kuruş yedi virgül doksan altı artışla Galatri sıfır virgül doksan T L. Ülkemizdeki bazı illere ait hava durumuna baktığımızda ise şöyle. Muğla altı virgül altmış altı, Amasya eksi üç virgül on sekiz, Tekirdağ beş virgül altmış dört, Bursa eksi dört virgül doksan sekiz, Sivas eksi sıfır virgül altmış beş, Bartın üç virgül seksen yedi, Kırıkkale bir virgül kırk dört, Hakkari eksi on iki virgül on iki, Çanakkale dokuz virgül seksen bir, Düzce sekiz virgül sıfır, Aydın üç virgül doksan üç, Gaziantep üç virgül doksan altı, Konya eksi iki virgül yirmi dokuz, Bitlis sıfır virgül on altı, Tunceli dört virgül altmış bir, Antalya sekiz virgül otuz üç, Nevşehir eksi üç virgül kırk dört, Kırklareli altı virgül altmış dokuz, Manisa altı virgül elli üç, Isparta dört virgül kırk altı. Çankırı bir virgül kırk altı. Bursa Cumartesi açık sekiz virgül sıfır dokuz. Pazar açık dokuz virgül sıfır yedi. Pazartesi kapalı dokuz virgül seksen üç. Ardahan Cumartesi parçalı bulutlu eksi on bir virgül yirmi beş. Pazar parçalı az bulutlu eksi on üç virgül elli iki. Pazartesi açık eksi on altı virgül yedi. Uşak Cumartesi açık beş virgül on dört. Pazar açık altı virgül dört. Pazartesi kapalı dokuz virgül sıfır dokuz. Kilis Cumartesi kapalı sekiz virgül yirmi altı. Pazar açık altı virgül sekiz. Pazartesi kapalı yedi virgül elli altı. Erzincan Cumartesi az bulutlu sıfır virgül otuz dört. Pazar açık bir virgül elli yedi. Pazartesi açık sıfır virgül on dört. Düzce Cumartesi açık dokuz virgül yirmi üç. Pazar açık on bir virgül sıfır beş. Pazartesi kapalı on iki virgül kırk üç. Karaman Cumartesi parçalı bulutlu dört virgül üç. Pazar açık dört virgül kırk bir. Pazartesi kapalı beş virgül altmış iki. Bingöl Cumartesi kapalı eksi sıfır virgül on üç. Pazar açık eksi sıfır virgül on üç. Pazartesi açık eksi bir virgül elli dört. Erzurum Cumartesi parçalı bulutlu eksi beş virgül yirmi üç. Pazar açık eksi dört virgül otuz yedi. Pazartesi açık eksi beş virgül on dokuz. Antalya Cumartesi açık on üç virgül seksen dokuz. Pazar açık on beş virgül sıfır sekiz. Pazartesi kapalı on dört virgül sekiz. Ordu Cumartesi açık bir virgül yetmiş üç. Pazar açık bir virgül otuz yedi. Pazartesi açık bir virgül sıfır beş. Hatay Cumartesi kapalı dört virgül on iki. Pazar açık üç virgül seksen dokuz. Pazartesi kapalı üç virgül yetmiş altı. Osmaniye Cumartesi parçalı bulutlu on bir virgül otuz dokuz. Pazar açık on virgül altmış beş. Pazartesi kapalı on bir virgül yetmiş bir. Malatya Cumartesi parçalı az bulutlu üç virgül sıfır iki. Pazar açık üç virgül elli bir. Pazartesi açık üç virgül beş. Bayburt Cumartesi az bulutlu eksi dört virgül elli bir. Pazar açık eksi dört virgül sıfır. Pazartesi açık eksi beş virgül yirmi üç. Balıkesir Cumartesi açık yedi virgül sıfır yedi. Pazar parçalı bulutlu sekiz virgül sıfır bir. Pazartesi kapalı on virgül doksan beş. Manisa Cumartesi açık altı virgül doksan üç. Pazar parçalı az bulutlu sekiz virgül sıfır. Pazartesi kapalı dokuz virgül doksan altı. Kars Cumartesi az bulutlu eksi dört virgül on dört. Pazar açık eksi beş virgül yetmiş altı. Pazartesi açık eksi sekiz virgül yirmi yedi. Aksaray Cumartesi açık beş virgül dokuz. Pazar açık altı virgül sıfır dokuz. Pazartesi kapalı yedi virgül kırk sekiz. Sivas Cumartesi açık sıfır virgül altmış beş.
Pazar açık sıfır virgül doksan yedi. Pazartesi parçalı az bulutlu bir virgül doksan dokuz. Artvin Cumartesi az bulutlu üç virgül otuz sekiz. Pazar açık üç virgül elli sekiz. Pazartesi açık bir virgül yetmiş iki. Son dakika haberlerine baktığımızda ise şöyle. Ayhan Bora Kaplan çetesiyle ilgili yeni gelişmeler. MASAK raporunda, sünnet takısı, detayı Türkiye İstatistik Kurumu'ndan iki bin yirmi üç evlilik istatistiği Cuma namazı nasıl kılınır? Kaç rekat? Diyanete göre Cuma namazı kılınışı. Resimli, videolu anlatım. Dünya saatlerine baktığımızda, Amerika, Belem yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört iki kırk yedi. Kanada, Pasifik yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört yirmi bir kırk yedi. Amerika, Yellowknife yirmi iki Şubat iki bin yirmi dört yirmi iki kırk yedi. Amerika, Argentina, Ushuaia yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört iki kırk yedi. Europe, Bucharest yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört yedi kırk yedi. Europe, Volgograd yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört sekiz kırk yedi. Asya, Seul yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört on dört kırk yedi. Amerika, Argentina, Buenos Alt çizgi Aires yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört iki kırk yedi. Amerika, Cayman yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört sıfır sıfır kırk yedi. Europe, Simferopol yirmi üç Şubat iki bin yirmi dört sekiz kırk yedi. Petrol verilerinin anlık satış fiyatı ise şöyle. Benzin kırk nokta dört bir, motorin kırk iki nokta sıfır sıfır dört dokuz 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 beş, gaz otuz altı bin yüz yetmiş beş. Günlük burç yorumları ise şöyle. Akrep Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Hayatınızdaki her detay tepkilerinizi belirlemede tetikleyici olabilir. Dolayısıyla bunlara nasıl yaklaştığınızla yakından ilgilenmelisiniz. Eviniz ve yaşam şartlarınız konusundaki hassasiyetleriniz değişebilir. Aslan Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Söylemleriniz ve merakınızla kendinize yeni alanlar oluşturabilirsiniz. Yaşadıklarınızın bilincinde olmak, insanları daha iyi anlamanıza da yardımcı olacaktır. Duygusal konulara etki edecek tanışmalar, arkadaşlıktan aşka dönüşecek ilişkiler gündeminize gelebilir. Balık Burcu günlük yorumları. Bugün muhtemelen organize olmakla meşgul olmak isteyeceksiniz sevgili Balık. Yine de gün, bazı şeyleri abartmaya yol açma eğilimindedir. Bu, daha başlangıçta kesmeye çalışabileceğiniz bir şeydir. Hayal etmek ve heveslenmek harika olsa da şimdi bazı şeyleri abartırsanız, gerçek fırsat dönemleri için kendinizi yorarsınız. Balık burcunun günlük yorumunun devamını ve Yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Başak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Kariyeriniz için nasıl bir yol çizdiğinizi düşünmelisiniz. Gündelik yaşantınız için kurduğunuz sistemin devamlılığı, burada yapacağınız değişimlere bağlı olabilir. Kendinizin ve ihtiyaçlarınızın farkına varın. Boğa Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Maddi konularda yeni fikirler geliştirmeniz gerekebilir. Bu sayede hem harcamalarınızı daha kontrollü yapabilir hem de farklı planlar için kendinize alan oluşturabilirsiniz. Odaklanacağınız yeni konuların olması, hayatınıza yeni insanları da dahil edecektir. Kova Burcu günlük yorumları. Sevgili Kova, bugün genel olarak daha fazlasını üstlenme eğilimine işaret ediyor. Projeleri genişletme, sosyalleşme veya bağlantı kurma arzusu güçlüdür ancak daha fazla güvenlik ve rahatlık ararken kendinizi parçalanmış hissedebilirsiniz. Büyük bir alışveriş gerçekleştirmek için her şeyi daha net göreceğiniz bir günü beklemek en iyisi olabilir. Kova burcunun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Koç burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. İnsan ve bilgi odaklı tutumlarınız size yeni fırsatlar getirebilir. Yönsüz hissettiğiniz ya da sonuç beklediğiniz alanlarda bazı kazanımlarınız olabilir. Hem maddi anlamda hem de yeni ilişkiler kurma noktasında şanslısınız. Yaşadığınız her şeyin farkında olun. Oğlak Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Gün içindeki telaşınızdan rahatsızlık duyabilirsiniz. Yorulduğunuz, başka şeylere zamanınız kalmadığı için sinirlendiğiniz anlarda hayatınız daha da zorlaşacaktır. Değerli olduğunuzu hissedecek yerler ve hissettirecek ortamları öncelik haline getirebilirsiniz. Oğlak Burcu günlük yorumları. Sevgili Oğlak, şu anda işleri dengede tutmanın muhtemelen daha iyi olduğu bir zamanda, daha fazlasını yapma veya daha fazlasını üstlenme konusunda güçlü bir arzunuz olabilir. Olumlu düşünme gibi hissettiren şeyin aslında aşırılık mı yoksa huzursuzluk mu olduğunu kontrol edin. Şimdi deneyimlerinizde yoğunluk veya biraz daha derinlik ararsınız. Oğlak Burcu'nun günlük yorumunun devamını ve yükselen burcunuzun günlük yorumunu okumak için tıklayın. Terazi Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Bazı duyguların ve işlerin devamını getirmekte zorlanabilirsiniz. Özgün bir yöntem geliştirmek isteyebilir ya da bunun bir gereklilik olduğunu düşünebilirsiniz. Kişisel gelişime ve aklın kullanımına yönelik merakınızı geliştirecek işler ilginizi çekebilir. Bu yönde online eğitim alabilirsiniz.
Yengeç Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Ruhsal konulara odaklanabilir ve içsel keşiflere yönelebilirsiniz. Kendinizle konuşmak bir sorun belirtisi değil, bazen çözümün ta kendisidir. İtiraf edemediğiniz, farkına varamadığınız konuları gündeminize getirerek sıkıntılarınızı, korkularınızı aşabilirsiniz. Çevrenizdeki kadınların bu yönde desteğini almanız mümkün olabilir. İkizler Burcu uzman astrolog Aygül Aydın. Günlük burç yorumları. Enerjinizin doğru anlaşılması kuracağınız ilişkileri de etkileyecektir. Arkadaş çevrenize yeni insanların dahil olmasıyla duygusal konulardaki şansınız da artabilir. Seyahat planları, ortaklı işler ve bunların evrak süreçleriyle ilgilenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.